Irak son 2 yılın en kanlı günlerinden birini yaşadı. Başkent Bağdat'ı ve ülkenin kuzeyindeki şehirleri hedef alan saldırılarda en az 107 kişi öldü, 200'den fazla kişi de yaralandı. Saldırılarda bomba yüklü araçların kullanıldığı polis kontrol noktalarının yanı sıra askeri üslere de silahlı saldırı düzenlendiği bildirildi. Onlarca saldırının aynı anda düzenlendiği ülkede halk güvenlik zafiyetinden şikayetçi.
عليه. وين الدولة؟ وين الشرطة؟
Patlamadan 15 dakika önce hiç araç yoktu.
وين الأمن؟ وين الأمان؟
Bir süre sonra patlama oldu. Şimdi soruyorum, yetkililer nerede, polis nerede?
اضرار مادية، هاي البيوت كلها تهجمت، هاي 4 بيوت بالقاع، هاي البيوت تقريبا بال 15 بيت كلها تهجمت.
Bir sürü ev yerle bir oldu. Saldırılardan en kanlısının hedefi Bağdat'ın 25 kilometre kuzeyindeki Taji kentiydi. Şehrin birçok noktasında meydana gelen patlamalarda en az 28 kişi yaşamını yitirdi, 36 kişi de yaralandı. Başkent Bağdat'ta Sünni nüfusun yoğun olarak yaşadığı Sadr semtinde bomba yüklü araçların kullanıldığı saldırılarda 18 kişinin öldüğü, 50'den fazla kişinin de yaralandığı bildirildi. Ülkenin kuzeydoğusundaki Udayım kasabasında bir askeri üsse düzenlenen silahlı saldırıda 13 askerin öldüğü kaydedildi. Kerkük ve Divaniye kentlerini de hedef alan saldırıları henüz üstlenen olmadı. Uzmanlar saldırılarda El Kaide bağlantısının yanı sıra Suriye'deki son gelişmelerin mezhep çatışması şeklinde Irak'a da sıçrayabileceğinin altını çiziyor.